Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MCL girdik ve Gus'u kitledik. Hadi bakalım Demet Akalın oynayalım. Şimdi pikler bu şekilde. Bunlar neymiş? Yakınlık seviyesi 4. Ömer. Şimdi şu sesi biraz tamam kıstık.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu kostümü tercih ettim ya.
Hepsini ez ve geç.
Bayağıdır hatta hiç oynamadım diyebilirim.
Minyonlar doldu.
Şöyle şunu da çekelim. Ben genelde bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çok daha iyi oluyor benim için. Şimdi onu bana aleykümselam, sağ ol size de. Gerçi bizim takımdan o. Şimdi ben Blue'umu alıp şöyle bir Akdeniz yapalım. Akdenizcik. Gel bakalım buraya. Abi bu oyun bizde, tamam mı? Direkt yani kaçarı yok arkadaşlar. Direkt pençe atacağım. Aman orada tamam. Nathan ne durumda? Nathan birazdan geleceğim sana. Şöyle bir alt koridor baskın atayım. Evet. Abi Gus var ya çok güzel bir çar ya. Ben bayılıyorum. Oynaması falan çok zevkli arkadaşlar. Tercih etmiyorum çünkü <laughs> bize kalmaz. <laughs> Her neyse hemen şöyle bir akıllı asaya yapıştıralım. <clears throat> Arkadaşlar genelde ben bu build'i diziyorum. Yani en çok tercih ettiğim build bu oluyor. Bunun üzerinde oynama yapıyorum. Piklere göre, oyunun gidişatına göre. Orayı görüyorum. Çok güzel. Nathan oradan bir kill çıkardı. Ben şunu pençe yapacağım. Daha kaplumbağanın doğmasına 25 saniye var. O zamana kadar zaten şimdi buradan bize ekmek çıkmaz. Tamam mı? Hemen şöyle mide bir oyun yapabilir miyiz? Mide bir oyun yapamayız. Kaplumbağa yukarıda. Star çok iyisin be kanka. Şöyle bir kaplumbağaya toplanabilir misiniz kanka? Hatta Frey'i bir düşürelim, ondan sonra kaplumbağa yaparız. O, neyse önemli değil. Hasarımız yetmedi tam. Bu adam bizi kesebilir kanka. Tamam şöyle bir kaplumbağa, turtle. Yengeci bırakacağım. Şöyle biraz daha çek. Çek kanka. Tamam çok iyi. Manam yok bu arada. Ama pençem var. Kaptırmam.
Bir tane beşli bıçak kombosu, aynen öyle. Şöyle tamamdır. Hemen Blue'uma döneyim. Blue'umu biraz zor alacağım çünkü manam yok. Şu Frey'i orada düşürseydik çok iyi olurdu. Zaten bir kere düştü ama ben de düşürseydim 2 kill ile başlamış olacaktım. Şimdi Layla bize oyun eğitiminde çok sıkıntı yaratacak gibi geliyor. Aman Atan, çok iyisin kanka. Bana ihtiyaç duymuyorsun şu anda. Şimdi şunu biraz basalım, tamam mı? Hadi be, kaçtı mı gerçekten o? Özür dilerim. Şunu özür dilerim, atalım hemen. Kaçamaz diye sakin oynadım. Ama bedelini ödedim. Bedel ödendi. Hadi bakalım. Bedeli ödedik. Şimdi gel bakalım. Redimiz. Hemen şöyle. Şunu şuradan keselim. Bunu da buradan pençeyi de atalım. Zaten baskı yapacaklarını düşünmüyorum pek fazla. Hemen aşağıya geleceğim. Alt koridora baskın falan atalım hemen. Hop, şimdi şöyle. Aşağısı çok güzel baskılı oynuyor. Hani bana çok fazla ihtiyaç duymuyorlar. Ama oradan bir kill çıkarmak istiyorum ben ya. Biraz baitleseniz çok iyi olur aslında. Şeyin SS.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi ben bunu atlarsam adama ölmeyecek. Bu arada bu kostüme hiç alışamadım şu anda ya. Amon nerede? Ben şöyle bir tortil yapsam, turtle yapsam, turtle. Gel, gel buraya gel. Gel abine. Şunu da basalım. Gel. Biraz daha yaklaş.
Düşman katledildi.
Çok güzelsin Cyclops. Çok iyi gidiyor. Takım iyi, güzel takım denk gelmiş. Hop. Şimdi aman falan burada. Aman diyeyim. Aman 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 diyeyim. Manam yok ya. Şöyle Bloom'a gitmem lazım benim. Tamam. Amanın ultisi at da aşağıya gank atsa bile yani çok fazla bir etkili olacağını sanmıyorum. Ama ben bu sefer yukarıda Frey'i düşürmek istiyorum ya gerçekten. Ve bunu yapacağım da. Şimdi biraz mana sıkıntım var. Şurada kimse var mı? Yok. Freya neredesin? Neredesin kanka? Bir göster kendini.
Adam oraya gitti de. Ben de şunu şöyle alalım. Ya biraz sıkıntı oldu ya. İstediğim pozisyonları yakalayamadım tam. Yakaladığım pozisyonlarda da hem hata yaptım hem de hasarım yetmedi. Ama şimdi
Bir düşmanı katletti.
tamam, önemli değil. Önemli değil, hiç önemli değil hem de. Mister oynamak istedim ama.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel, bakın oraya açtı. Farm olarak da güzel. Hemen hemen 800-900 gold önde. Şimdi çok, çok iyisin ya. Çok iyi kanka. Bu arada keser Freya. Ha, el ne yaptı öyle?
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Bende kalmadı kill ya. Kostüme gerçekten hiç alışamadım ya. Ben şöyle bir turtle yapabilir miyim bir kere daha? Ben şöyle.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aslında şunu alsak. Hadi be. Neyse.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Amon Nathan'ı kesti. Büyük ihtimal ultiyi bastı. Öldürdü ya. Amon ya ultiye basıyorsun, adamı öldürüyorsun. Yani Saber gibi düşünün yani. Bence çok iyi Cyclops. Cyclops. Cyclops.
Takımın bir kule yıktı.
Hop. Bir de o şöyle. Tamam. Sen de şimdi Estes. Ultim yok kanka. Ama sana tamam, fiskesini aldık. Ultisini de aldık. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Bu arada ben bu Freya'yı düşürürüm.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti.
Hayır. Hayır. Çok iyi. Çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Hemen şöyle biraz canımızı dolduralım. Şey kim atıyor ya?
Düşman katledildi. Seri katil.
Şuradan şöyle kayalım.
Rakipsiz.
Şunu da pençeye atalım.
2'de 2.
Şuradan Blue'umuzu alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen. Evet. Ampiri kokalar. Çakallarla dans. Bayağıdır izlemiyorum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Aslında bir tekrarlamak isterim onu. Ama ben çok film izleyen bir insan değilim ki arkadaşlar. Ve biri gelir mi buradan?
Düşman katledildi.
Güzel, Nathan'ı aşağıda Frey'e düşürdüm. Nathan'ın farmı bayağı iyi. Çok çok iyi. Gördüğünde tek atar yani.
Kana susamış.
Yani az önce beni... Hayır. Öldüm. Öldüm.
Takımın bir kule yıktı.
Öldüm. <laughs> Neyse. Çok slow yedim ya. Lord mu yapıyorsun? Bence yapabilirsin ya. Aman. Aman. Aman aman. Senin manan da yok bu arada. Tamam güzel, Amon yukarıda. Şöyle bir kar sopası yapalım Amon için bence aynen. Layla için de çok iyi olabilir.
Takımın lordu katletti.
Bir sonraki oyun şey gireceğim ya. Kof ya da kolektör gireceğim. Aslında Legend'dan girebilirim. Bayağıdır Legend oynamıyorum. Bu kostüm hiç alışamadım ya. Çok garip geldi şu an bana.
Geri çekil.
Ama şey kostümünü çok seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Spacer var ya. Damat kostümü. Gerçekten çok tatlı bir kostüm ya. Önceden kuaförü çok seviyordum. Kuaför biraz bozdular artık. Bıçakları falan normal bıçak gibi, makas gibi değil. Freya öldü. Lord geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamamdır. Sen de öldün. Şimdi kime gittim? SS'e. SS beni oradan keser. Şimdi şöyle Zonya'yı basalım.
Bir kule arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Güzel oyundu ya. Oyun biter bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
2, 1.
Seri katil.
Şuradan şöyle kayalım. Buradan böyle oyunu bitirelim.
Buraya kadar. 2'de 2.
Bitmedi mi?
Kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Öleceğimi anladım zaten, direkt bir kişi çıkarmaya çalıştım ya. Tamam.
Şimdi Aganiga Aganiga. Ne yapabiliriz? Aynen ya. Hadi Alkacı almak şu anda.
Geri çekil.
Büyü direnci, büyü direnci. Siz kıyamet kanatları mı çıkmış gerçekten? Enteresan. Çok enteresan. Önümüzde yapıştıralım, çok daha rahat oynayabiliriz. Şimdi şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Farm abi.
Kuleniz
Bir dakika. Blue'yu almayacağım.
2'de 2.
Oraya oynarım ben. Buraya tek atarım, oradan da
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin.
gidemedim o şey yanına ya. Ama ölümsüzlük bittiği zaman daha rahat oynayacağım. Şu an biraz daha korkarak oynuyorum. Öldüm. Evet. Erken bitirdim ya. Nathan ne yaptın lan sen öyle? Bayağı iyiydi ha. Bu arada biter mi? Bitmez. Aa, çok iyi. Çok iyisin lan.
3'te 3.
Çok iyi be. Helal olsun Nathan sana. Helal yazmış arkadaş. AQ'yu zaten söylemiyorum.
Geri çekil.
Söylemiyorum derken de söylüyorum bak, farkında mısınız? Neyse bitirelim de erkenden şöyle Zhonya'mıza basalım. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu şekilde. Hepinize iyi geceler demek istiyorum. Çünkü ben videoyu gece çekiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hemen skor tablosu ve hasar tablosunu göstereyim. Skor tablosu bu. Hasar tablosu da bu şekilde. Nathan gerçekten iyiydi. Şimdi takım arkadaşlarımızı beğenelim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenip abone oldukça beni daha çok desteklemiş olursunuz ve kanalı daha çok büyütebiliriz. Hep beraber bunu yapabileceğimize inanıyorum. Görüşmek üzere.